Mensubu ve temsilcisi olduğum Türkiye Kamu Sen adına, Türk Büro-Sen adına sevgi ve saygıyla selamlıyor. Bu güzel Ahde Vefa gecesine hoş geldiniz diyorum. Değerli Hazirun, çalışma yaşamında adaleti hakim kılmak, hakları ilerletmek ve mutlu bir kamu çalışanı hedefine yürümek amacıyla 1992 yılının 24 Haziran'ında mukaddes bir davanın temellerini attık. Bu kutlu yolda kurulduğumuzda belirlediğimiz ana ilkelerimizden taviz vermeden, beslendiğimiz kaynağın izinden şaşmadan alnımızın akıyla bugünlere gelmenin de gururunu yaşıyoruz. 33 yıl önce Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız, bizim ilkemiz önce ülkemiz anlayışıyla, yani millet, devlet, vatan, bayrak sevgisini ekmek mücadelesiyle birleştirip yola çıkan kervanımız büyüyerek, güçlenerek yoluna devam ediyor. 33 yıl önce sizlerin hatırladığı, yeni memur kardeşlerimizin hatırlamadığı, yaşamadığı 33 yıl önce memurun sendikası yoktu. Memurun konuşma hakkı yoktu. Memurun söz hakkı yoktu. Memurun da söz hakkı olsun, konuşma hakkı olsun, yani sendikası olsun diye yola çıkan şerefli Türkiye Kamu Sen mensubu Türk memuru sürgünlerle, cezalarla geçen bir mücadeleyle Türk memuruna sendika hakkı almış. Memurumuzun da özlük haklarıyla olsun, diğer sosyal haklarıyla ilgili olsun söz hakkı, konuşma hakkı, yani sendika hakkına kavuşmuş oldu. Ancak Türkiye Kamu Sen mensupları, temsilcileri şu hususu asla aklından çıkarmayacak, hakkımızı da kimseye yedirmeyecek. Nedir bu husus değerli arkadaşlar? İçimizde emekli olan <clears throat> o günkü mücadeleden gelen arkadaşlarımız var. Onlar iyi bilirler. Türkiye Kamu Sen mensupları her türlü çileyi, cezayı, sürgünü göze alarak memura sendika hakkı verilsin diye alanlarda, işyerlerinde mücadele verirken bugün kendine sendika diyenlerin hiçbiri ortalıkta yoktu. O nedenle memur sendikacılığının kurucusu ve okulu Türkiye Kamu Sen'dir. Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızdır. Memurun sendikası varsa, sendika hakkı varsa bunun patenti sendikamız Türkiye Kamu Sen'e aittir arkadaşlar. Biz memurumuza sendika hakkını, kutsal hak arama aracı olan sendikacılığı birileri yolunu bulsun, birileri buradan çıkar menfaat sağlasın diye almadık. Bunun mücadelesini bunun için vermedik. Memur sendikacılığının da Memurların 657 sayılı yasası gibi bir yasası var. 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu. O kanun diyor ki 4. maddenin 2. fıkrasında meslek veya kurum sendikacılığı kurulamaz. Ama buna rağmen bugün alanda bakıyorsunuz, bakanlıklara ayrı sendika, kurumlara ayrı sendika, her meslek grubu ayrı sendika. Bu sendikalar bir defa arkadaşlar kanuna uygun değil. Kanuna uygun olmayan sendikal yapılar. Diğer yandan amaçları memurun hakkını, hukukunu aramak değil, kendilerine menfaat elde etmek, çıkar sağlamak, kartvizit sahibi olmak. Çünkü sendikacılığın temelinde parçalanarak güçsüz, zayıf yapılar değil, birleşerek büyük, güçlü ve kurumsal sendikal yapılarla mücadele ve hak alma vardır. Yoksa değerli arkadaşlar 200 üyeyle, 300 üyeyle, 400 üyeyle neyin baskısını yapacaksınız? Neyin mücadelesini vereceksiniz? Nasıl hak alacaksınız? Sendikal mücadele küçük, zayıf ve dağınık yapılarla değil, büyük, güçlü, kurumsal ve köklü yapılarla yapılır. Hak bireysel öfkeyle ya da tabelası büyük olup etkisi küçük grupla yapılarla alınmaz. Hani birlikten doğan güçle, kurumsal akılla, süreklilikle ve temsil kabiliyetiyle alınır. Parçalanmış yapı ses çıkarsa da kurumsal yapı sonuç alır. Zayıf yapılar masada yok sayılır. Güçlü yapılar masayı değiştirir. Sendikal mücadele günü kurtarma değil, geleceği inşa etme işidir. Sloganla değil, kurumla yürütülür. Tepkiyle değil, iradeyle kazanılır. Bu yüzden parçalanarak değil, birleşerek, zayıflayarak değil, büyüyerek, geçici yapılarla değil, kurumsal sendikalarla mücadele edilir. Talebimiz lütuf değil, haktır. Talebimiz insanca yaşayabileceğimiz bir maaş ve ücrettir. Biz sadaka istemiyoruz, biz ayrıcalık istemiyoruz. Biz emeğimizin, diplomamızın, sorumluluğumuzun karşılığını istiyoruz.